Optoma UHZ66 yalnızca etkileyici görüntü kalitesiyle değil, aynı zamanda gelişmiş bağlantı seçenekleri ve kullanışlı özellikleriyle öne çıkan bir lazer projeksiyon cihazıdır. Her detayı gözler önüne seren 4K Ultra HD çözünürlük ile sinema deneyiminizi evinizde yaşayın. HDR teknolojisi sayesinde daha geniş bir renk yelpazesi ve daha derin kontrastlarla sahnelerin en karanlık ve en parlak bölgelerini eş zamanlı olarak deneyimleyebilirsiniz. Optoma'nın geliştirdiği Immersive Color teknolojisi daha geniş bir renk gamı sunarak görüntülerin daha canlı ve doğal görünmesini sağlar. UHZ66 projeksiyon cihazının dahili hoparlör sistemi sayesinde ayrı bir sistemi kurmadan yüksek kaliteli sesin keyfini çıkarabilirsiniz. UHZ66 sizlere gelişmiş bağlantı seçenekleri sunar. En yeni ses teknolojisi olan eARC sayesinde TV'nizden gelen sesleri kayıpsız olarak harici sisteminize aktarabilirsiniz. Bu sayede Surround Sound sisteminizin tüm potansiyelinden yararlanabilirsiniz. Harici cihazlarınıza güç vermek için kullanabileceğiniz USB-A bağlantısı sayesinde oyun kumandalarınızı, fare ve klavyelerinizi veya diğer aksesuarlarınızı kolayca bağlayabilirsiniz. Oyuncular ve içerik üreticileri için kusursuz bir ortak. 4K çözünürlükte 17 milisaniye ve Full HD çözünürlükte 4.4 milisaniye gibi düşük gecikme süreleri sayesinde oyunlarda hızlı ve akıcı bir deneyim yaşayabilirsiniz. Full HD modda 240 Hz yenileme hızı hareketli sahnelerde daha akıcı ve keskin görüntüler sunar. Uzun ömürlü lazer teknolojisi sayesinde 30.000 saate kadar kesintisiz kullanım imkanı sunar. Lamba değişimi derdi olmadan yıllar boyunca aynı görüntü kalitesini koruyabilirsiniz. Optoma UHZ66 diğer projeksiyon cihazlarına göre çok daha küçük ve hafiftir. Bu sayede kolayca taşıyabilir ve farklı ortamlarda kullanabilirsiniz. Optoma UHZ66 eARC desteği sayesinde en güncel ses teknolojileriyle uyumlu, etkileyici görüntü kalitesi sunan ve kullanışlı özellikleri bir arada bulunduran tam bir eğlence projeksiyonudur. Filmlerinizin ve oyunlarınızın tadını Optoma UHZ66 ile yaşayın.